Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Muhterem kardeşlerim, bazı tarikatların ortaya koydukları kendi tarikat kitaplarının başında şu kelime, şu cümle yer alır. Levle senetani leheleken Numan. Ne demek? Eğer şu 2 sene olmasaydı Numan helak olurdu. Onların iddialarını anlatmak istemiyorum derin. Açık ve net konuyu anlatmak istiyorum. İmam-ı Azam Ebu Hanife Numan bin Sabit bulunduğu bölgede insanları imanı hakikatle beraber Kur'an'ı değerlerle irşad eden büyük bir alim, müçtehit ve mezhep imamıdır. İmam-ı Azam Ebu Hanife hiçbir mürşitten ders almamıştır. Bu söz ona yapılan bir iftiradır. Yani İmam-ı Azam'ın bütün hayatını bir yana bırakıyorsun, 2 seneye alıyorsun ve o 2 sene de olmasa İmam-ı Azam'ı helak ediyorsun. Ne demek? Yani İmam-ı Azam inanç bakımından mezhep detayında ortaya fetvalar koymuş, hükümler koymuş, ortaya nas değerlerini ele alarak, hadisleri ele alarak bir yol ortaya koymuş. Sen de basit bir kelimeyle İmam-ı Azam'ı yok sayıyorsun. Eğer o 2 sene içinde olmasaydı, o 2 sene olmasaydı İmam helak olurdu diyorlar ya. O 2 senenin dışında İmam-ı Azam'ın hayatı boş mu geçti? İmam-ı Azam'ın fetvaları yok mu sayıldı? İmam-ı Azam'ın ortaya koyduğu içtihatlar, verdiği dini kararlar yok mu sayıldı demek istiyorsun. Basit, yüzeysel ve sığ sözlerle insanları kandırıyorlar. Kardeşlerim, İmam-ı Azam ne Cafer-i Sadık'tan ne de başka bir insandan tarikat dersi almamıştır. İmam-ı Azam Cafer-i Sadık'tan ders öğrenmiştir. İlmi fıkıh öğrenmiştir. Doğrudur. Ancak İmam-ı Azam Cafer-i Sadık'tan niçin ayrılmıştır? Cafer-i Sadık'ın yanına bir takım münafıkların, dini ifsad etme gayesi taşıyan kişilerin girip çıktığını görünce onun halkasından, onun ders halkasından İmam-ı Azam ayrılmıştır. Yoksa İmam-ı Azam Cafer-i Sadık'tan tarikat dersi almadı, ilmi fıkhı dersi aldı.
Fakat gördü ki Cafer-ü Sadık'ın yanına bir takım münafıkların, Kur'an'ı eğip bükmek isteyenlerin, Kur'an'ı asimile etmek isteyenlerin girip çıktığını görünce o Cafer-ü Sadık'ın ders halkasından ayrıldı. Ne demek? Levle senetani leheleken Numan. Şu 2 sene olmasaydı imam helak olurdu. Ne demek? Yani İmam-ı Azam Cafer-ü Sadık'tan tarikat dersi almış ve 2 sene sonra vefat etmiş. Dolayısıyla ölürken de demiş ki şu 2 sene olmasaydı. Kardeşlerim, 2 sene zarfı zaten İmam-ı Azam'ın hapiste geçtiği zamandır. O zaman biz İmam-ı Azam'ın verdiği içtihatları yok mu sayacağız? Helak olduğu zaman diliminde olduğunu beyan edeceğiz. İmam-ı Azam Kur'an'ı ihtisasla, hassasiyetle ortaya koyduğu içtihatları, fetvaları ve güncellediği konuları yok mu sayacağız? İşte böylesine bizi kandırıyorlar. Kardeşlerim, İmam-ı Azam rüzgarın şekline göre tavır alan birisi değildi. Bakınız, İmam-ı Azam rüzgarın şekline göre tavır alan birisi değildi. Yani gelen saltanatın uşağı hiç olmadı. Abbasi Emeviler döneminde Abbasileri destekledi. Yani olmayan bir insanların yanında oldu. Zulme uğrayanların yanında oldu. Emevilerin yanında olmadı. Emevi ile Abbasiler gelince İmam-ı Azam'a ne teklif ettiler? Büyük kadılık teklif ettiler. Bağdat kadılığı teklif ettiler. İmam-ı Azam niçin reddetti? İmam-ı Azam dedi ki, eğer ben bir halifenin gölgesinde yaşarsam benim verdiğim fetvalar doğru olmaz, Kur'an-ı akaide uymaz, insani evrensellikten uzak olur diye kadılığı kabul etmedi. Bağdat kadılığını kabul etmedi. Dolayısıyla bakınız, zulme uğradığı zamanlarda, Abbasilerin zulme uğradığı zamanlarda onları destekleyen imam, onların teklif ettiği Bağdat kadılığını kabul etmediğinden dolayı hapse atıldı ve dolayısıyla İmam-ı Azam zaten hapiste vefat etti. Bir çeşit zehirlediler. Bir çeşit aç bırakılarak öldürüldü, şehit oldu. Kardeşlerim, hiçbir tarikatın içselliği Kur'an'ı derinlikte okunamaz. Kur'an da tarikatın içselliğinde okunamaz. Çünkü tarikatta insani sözler vardır.
Tarikatta, yani sahte tarikatlarda insani kerametler vardır. Sahte tarikatlarda mürşidi methü sena vardır. Kur'an hiçbir mürşide yer vermediği gibi hiçbir mürşide methü sena etmemiştir. Dolayısıyla kardeşlerim, alın yüzlerce tarikat kitabını elinize, içinde bir tane ayet göremezsiniz. Çünkü onların amaçları bellidir. Dini ifsad etmektir. Dini ifsadattan mürşitlerini yüceltme yolu bulmaktır. Tarikat kitaplarında bir tane sahih hadis bulamazsınız. Tarikat kitapları ancak o tarikatın daha önceki mürşidi kamilinin gerçek manada çizdiği yolun ifsad edilmesi yazılıdır. Ne ile ifsad ederler? Mürşidin yüceliğini kanıtlamak için bir takım iddialarla. Ne ile ifsad ederler tarikatı? Mürşidin olmayan kerametleriyle ifsad ederler. Ne ile ifsad ederler? Dinden haberi olmayan mürşidin bir takım sözleriyle ifsad ederler. Dolayısıyla kardeşlerim, Kur'an'ı değerlere, Kur'an'ı hakikata uymayan, Kur'an ayetlerine uymayan, Hz. Muhammed Aleyhisselam'ın hayatına uymayan bütün tarikatlar ifsadattır, yanlıştır, onlara değer vermeye değmez. El Fatiha.